Yardımcılığı yapıyorum. Bu anlamda fakültemiz adına da sempozyuma hoş geldiniz diyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan da sunumlarını yapmadan önce kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Bu noktada hangi üniversiteden geldikleri, hangi anabilim dalında yüksek lisans mı yapıyorlar, doktora mı yapıyorlar, hangi aşamada, öğrenciliklerinin hangi aşamasında olduklarını söylerlerse tebliğlerini dinlerken daha fazla istifade ederiz. Zira ele alınan konu aynı olsa bile her disiplinin o konuya yaklaşım biçimi farklı olacağı için o bakış açısıyla dinleme imkanımız olur. Örneğin din psikolojisi alanında, din psikolojisi alanında yani ilminin, bilimin bakış açısıyla bir konuya yaklaştığımızda farklı bir bakış açısı ya da odaklandığımız nokta farklı olacak. Kelam anabilim dalında o konu çalışıldığında farklı yönlerine odaklanılmış olacaktır. Bu bakımdan arkadaşlarımızın konuşmalarından önce kendilerini tanıtmalarını istirham edeceğim. Evet, sıradaki arkadaşımız İbrahim Yüksel. İbrahim Hocam bizlere gençliğin inanç ve inançsızlık arasındaki çatışmalarında dini şüphenin çeşitleri ve psikososyal etkenleri başlıklı konuşmasını yapacak. Buyurun.
Saygıdeğer hocalarım, değerli oturum başkanım, sevgili öğrenciler, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Ben Deniz İbrahim Yüksel, İstanbul Üniversitesi'nde din psikolojisi alanında doktora eğitimime devam ediyorum. Tez dönemindeyim. Benim konum hocamın da söylediği gibi gençliğin yaşadığı dini şüphelerin bir takım çeşitleri olduğunu ve bunlara bir takım faktörlere dayalı olarak psikososyal etkenlerin olduğunu ortaya koymak. Bu çerçevede benim araştırmamın amacı gençliğin dini yönden çatışmalar yaşaması sonucunda ortaya çıkan bu dini şüphelerin bir takım faktörlere göre çeşitlilik kazandığını ve bunların bir takım psikososyal etkenlere dayalı olduğunu ortaya koymak. Bu bağlamda da çalışmamın üç ana sac ayağı var. Bunlardan ilki bazı inanç, inançsızlık ve dini şüphe gibi kavram ve kuramsal temellerin ortaya koyulmasını planlıyorum. İkinci olarak dini şüphenin çeşitlerinin ne olduğunu, son olarak da gençleri dini şüpheye iten psikososyal etkenlerin neler olduğunu ortaya koyarak çalışmamı size nihayete erdirmeyi düşünüyorum. Öncelikle inanç ve iman arasındaki bu kavramların bir kısaca netleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnanç dediğimiz Türkçe inan kavramından türetilen bir kavram ve güvenmek, sanmak, aldanmak gibi anlamlara geliyor. İman ise Arapça bir kavram anlamında, Arapça kökenli bir kavram ve güvenmek anlamına geliyor. Emin olmak anlamına geliyor. Bunu literatürde İsfahani gibi, Cürcani gibi alimlerimiz imanın hem güven duymak hem de güven içinde bulunmak anlamlarına geldiğini ve bu anlamda da inançtan daha münhasıran özel bir kelime ve kavram olduğunu ifade ediyor. Örneğin insan kışın kar yağacağına inanabilir, tuttuğu takımın kazanacağına inanabilir ama bu anlamda Allah'a yalnızca iman edebilir diye ayrı bir ayırıcı etkene, ayrı bir nüansa dikkat çekmek istiyorum. İkinci olarak inançsızlık kavramımız, unbelief dediğimiz, günlük dilde bizim kullanırken herhangi bir duruma karşı, bir olguya veya önermeye karşı inançsızlık veya inanç yokluğuna dayalı bir tanımsal ifadeyi kapsıyor. Ancak bizim mutlak anlamda bir inançsızlıktan bahsetmemiz mümkün olmuyor. Bizim bu inançsızlığı literatürde bazı hocalarımızın, bazı araştırmacıların tersine inanç, olumsuz inanç, negatif inanç, yokluğa inanç gibi tanımlarla tanımladığı görülüyor. Bu şuradaki inanç skalasında da dini inancın artı 100 olarak görüldüğü gibi aslında ateizm gibi bazı inançsızlık biçimlerinin de eksi 100 şeklinde değerlendirilmesi gerektiğini ileri sürüyorlar. Bu inanç skalası üzerinden bunu ifade edebiliriz. Üçüncü olarak dini şüpheyi ele almak istiyorum. Dini şüphe, şüphe dediğimiz iki şeyin benzerlik durumuna sahip olması, aralarındaki benzerlikten dolayı ayırt edilememesi durumunu ifade ediyor. Arapça kökenli bir kelime. Şek de yine Arapça kökenli bir kelime ve insan nezdinde iki zıttın karşıtı, muadi ve denk olması anlamlarını ihtiva ettiğini düşünüyorum. Bizim literatürde kullandığımız dini şüphe kavramını Arapça lügat itibariyle daha çok şek kavramıyla karşılandığını düşünüyorum. Bu anlamda da dini konular üzerinde kesin bir bilgi ve kanaat geliştirememekten kaynaklı doğan bir tereddüt veya işkil hali, zan hali olarak dini şüpheyi tanımlayabiliriz. Dini şüpheyi iki faktörde ele almamız gerekiyor. Bir olumlu dediğimiz pozitif etkileri olan yönü var. Bir de negatif etkilerini gördüğümüz yönü var. Dini şüphe bir yönüyle inancı daha da güçlendirebilecek potansiyele sahipken tıpkı Hz. İbrahim örneğindeki gibi, hatta Hayati Ökerekli hocamız bunu şumul genişlemesinin başlangıcı ve ifadesi olarak tanımlar ve olumlu bulurlar. Yine Gazali'nin ifadesinde tahkiki imana götüren bir süreçtir. Ancak bir de yabana atılmayacak boyutu vardır ki bu da negatif etkileri olduğu boyutudur. Bu da bilişsel, duygusal veya devinişsel bir şekilde insanı, gençlere özellikle gerginliğe iten bir yönü olduğu, psikopatolojik bozukluklara sebebiyet verdiği kaçınılmaz sonuçlar ortaya koyduğu görülüyor.
Bizim dini şüphenin çeşitlerini literatürde ben burada 5 kaynak üzerinden değerlendirmeye çalıştım, tasnif etmeye çalıştım. Bazıları bazı şüphe biçimlerini almamışlar bile. Toplam olarak 10 tane şüphe biçiminden bahsedebiliyoruz. Bunları kısaca size birer cümleyle özetlemek isterim. Reaksiyoner tepkisel şüphe dediğimiz insanın yaşadığı travmalar veya trajik durumlar karşısında ortaya koyduğu tepkisel bir dini sorgulama veya şüphe süreci. Çıkarcı şüphe dediğimiz insanın arzu ve isteklerinin ortaya çıkmamasından ve gelişmemesinden kaynaklı oluşan bir şüphe biçimi. Geleneksel din şüphesi olarak ortaya koyulan şüphe, daha çok geleneksel dini paradigma içerisinde oluşan samimiyetsizlik veya dinin araçsallaşması, metalaşmasından dolayı ortaya çıkan bir şüphe biçimi. Algısal şüphe daha çok Tanrı algısına yönelik, Allah algımıza yönelik, cezalandıran mı, ödüllendiren mi, nasıl bir algı biçimimiz var ve bundan doğan bir şüphe türü olduğu ifade ediliyor. Arayış şüphesi daha çok varoluşsal şüphe olarak da ifade edilen bir şüphe türüdür. Bu da ben nereden geldim, nereye gidiyorum, hayatın anlamı ne, ölüm varsa neden yaşıyorum gibi soruların ortaya koyulduğu şüphe biçimidir. Referansiyel şüphe dediğimiz, bu da kutsal kitaplarda bulunan herhangi bir kavramın veya bir ayetin münhasıran sadece o ayetin veya o kavramın onda şüphe oluşturması durumunu ifade ettiği bir şüphe türü. Sadakat şüphesi insanın dini inancında daha fazla sadık olma emeliyle acaba ben sadık mıyım, acaba ben imanım güçlü mü gibi kendisini böyle iç muhasebe anlamında sorguladığı, şüphe duyduğu bir şüphe çeşidinden bahsediyoruz. Bu olumlu etkilerinden, olumlu boyutlarından, olumlu çeşitlerinden bir tanesidir. İnkarı şüphe dediğimiz salt reddetme biçiminde ortaya çıkan ve inançsızlığa gelmeden hemen bir önceki durak olarak tanımlanan şüphe biçimi. Ergenlik şüphesi sadece ergenlik dönemiyle ve gelişimsel dönemle sınırlanan bir şüphe biçimi. Bilimsel şüphe de özellikle burada da çok akademisyen hocamız var. Akademisyenlerde görüldüğü iddia edilen bir, nasıl diyelim, delillendirme ve neden sonuç ilişkisi kurmaya dayalı bir bağlantı kurma ve bu şekilde metinleri okumadan kaynaklı ortaya çıkan şüphe biçimi olduğu ifade ediliyor hocalarımız tarafından. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. Burada ifade ettiğimiz 5 hocamızdan hiçbirisi bu araştırmaları saha araştırması olarak yapmamışlar. Hepsi şahsi tahmin ve gözlemlerine dayanarak bu çalışmaları ortaya koyuyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Çalışmamın 3. ayağına geçecek olursam, gençlerdeki dini şüphenin psikososyal etkenleri literatürde çeşitli şekillerde ifade ediliyor. Bizim bunları 3 ana faktörde toplamamız mümkün. Bunlardan ilki dini konular hakkında bilgi eksikliği, bilgi karmaşası veya yanlış bilgi kaynaklı ortaya çıkan şüpheler. Bunlar tarihsel, mezhepsel veya kültürel farklılıklardan kaynaklı ortaya çıkan bilgi karmaşaları diyebiliriz. Veya bilişsel gelişimin veya değişimin bir gereği olarak normal ve o gencin bir doğasının gereği olarak ortaya koyduğu şüphe biçimi olarak söyleyebiliriz. Üçüncüsü, din bilim çatışması sorunsalının bir ifade biçimi olarak tanımlanabilir. Son olarak yine literatürde geçen bir kaynak, kadınlara yönelik ifade edilen bazı emir ve hükümlerin yanlış anlaşılması veya karmaşık bir şekilde ortaya koyulması şüpheye iten etmenler arasında zikrediliyor gençleri. İkinci olarak gelişim dönemine dayalı şüpheler. Bunlardan ilkini biz doğal ve normal akışında gençliğin ergenlik döneminin bir getirisi olarak, bilişsel gelişimin bir ürünü olarak olduğunu ifade edebiliriz. İkincisi, gençlerde bulunan bağımsız ve özgür olma arzusunun depreşmesiyle ortaya çıkan bir süreç. Üçüncüsü, cinsel arzulardan kaynaklı bazı şeyleri tam olarak ortaya koyamamadan kaynaklı belki baskılanma, belki bir suçluluk, belki bir günahkarlık duygusunun açığa çıkması. Son olarak gençlerde daha çok görülen anlamsızlık, boşluk hissi veya bazı şeyleri bir yere oturtamamaktan kaynaklı mantıksızlık hissiyatı olarak ifade edebiliriz. Üçüncü olarak sosyokültürel etkilenmeler kaynaklı şüpheler var. Bu da aile ortamından kaynaklı şüpheler diyebiliriz. Baskıcı bir ailede büyüyor olabilir veya dini eğitimin çok fazla yoğun olduğu bir ailede büyüyor olabilir gencimiz. Farklı kültür ve çevrelerden gelen kişilerle karşılaşması, arkadaşlarıyla üniversite hayatında karşılaşması, aklına gelmeyecek soruların belki onlar tarafından ortaya koyulması sonucunda muhatap olması gibi bir etkenimiz var. Üçüncü olarak öğretmen veya öğretim elemanlarının tavır ve tutumları veya ifadelerinden kaynaklı ortaya çıkan şüpheler. Dördüncü olarak din adamlarının tavır, tutum ve söylemlerinden kaynaklı şüpheler. Son olarak da yine kaynaklarda ifade edilen ders kitaplarında yer alan varlı farklı söylemlerden kaynaklı şüphelerin gençlerde ortaya çıktığı ifade ediliyor. Ben toparlamak istiyorum. Benim teorik ve pratik olarak bazı önerilerim var. Özellikle gençlerde bu dini şüphenin olumsuz etkilerini önleyebilmek veya tedavi edebilmek amacıyla psikoeğitim türünden çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle burada Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde de yurt faaliyetinde bulunan hocalarımız var. KYK yurtlarımız var, gençlik merkezlerimiz var, Diyanet bünyesinde aynı şekilde. Burada görev yapan manevi danışman hocalarımız var. Manevi danışman hocalarımızın bu alanda daha fazla nitelikli uygulamalar geliştirilerek onlara ve bu alanda eğitim sağlanarak onların sahaya sürülerek gençlere bu anlamda destek vermesini sağlanması gerektiğine dikkat çekmek istiyorum. Ve son olarak gençlerde dini şüphe yaşamanın depresyon, stres, kaygı bozukluğu, genel anksiyete, OKB veya ölüm anksiyetesi gibi psikopatolojik bozukluklara sebep olduğu ileri sürülüyor. Bu anlamda ise psikopatolojik bozuklukların ortaya koyduğu veya ilişkilendirildiği herhangi bir korelasyonel çalışmanın ülkemizde özellikle çok sınırlı düzeyde olduğunu görüyoruz.
Yerel anlamda çalışmaların arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Teorik anlamda da 3 tane önerim vardı. Daha demin de bahsettiğim gibi dini şüphe çeşitleri hocalarımız tarafından teorik kanı ve şahsi gözlemler üzerine değerlendirilmiş. Ancak bunların saha çalışmalarıyla anket, yeri gelir nicel, nitel, karma yöntem araştırmalarıyla daha ampirik çalışmalarla ortaya koyularak daha bilimsel bir zemin ve istidlali bir sonuç kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci olarak dini şüphe merkezli ortaya koyulan çalışmalar genellikle ergen merkezli. Ancak dini şüpheler sadece ergenlerde ortaya çıkan bir şüphe türü değil, bir dini sorgulama biçimi değil. Şüpheler farklı çeşitlere dayalı insanlarda ortaya çıkabilir. Bu anlamda da örneklemlerin genişletilerek çalışmaların daha farklı örneklem gruplarına yayılması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak da bahsettiğim gibi psikopatolojik bozukluklarla dini şüphe arasındaki ilişkileri daha fazla araştırılması ve korelasyonel çalışmalar yapılması gerekliliğini, sahaya da inecek pratik çalışmaların olması gerekliliğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun.
İbrahim Yüksel arkadaşımıza da doyurucu bilgiler verdiği bu tebliğ için teşekkür ediyorum. Her iki konuşmacımız güzel bir içerikle bizi bilgilendirdi. Süreye riayet etmelerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Hatta arada bir tereddüt yaşadım. Acaba bir yerde kronometre mi var diye. Her ikisi de 12 dakika, yani neredeyse saniyesini tutturacaklar. Tebrik ediyorum. Diğer konuşmacılardan da aynı performansı bekliyoruz. Evet. İbrahim Yüksel arkadaşımız dini şüphe çeşitlerinden, türlerinden bahsetti. Varoluşçu şüphe, sadakat şüphesi, inkarcı şüphe, ergenlik şüphesi, bilimsel şüphe gibi ve bu şüphelerin kaynaklarına yer verdi. Sunum için teşekkür ediyoruz.